Fethullahçı terör örgütüne yönelik altı ile yayılan İzmir merkezli bir operasyon düzenlendi. ByLock kullanıcısı olduğu tespit edilen şüphelilerden birinin darbe planlayıcısı FETÖ imamlarından Adil Öksüz'ün akrabası olduğu ortaya çıktı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı aralarında üç ayrı dernek yöneticisinin de bulunduğu seksen kişi hakkında gözaltı kararı verdi. Başlatılan operasyonda gözaltına alınanlar İzmir'de Emniyet Müdürlüğü'ne getirildi. Şüphelilerin tamamının FETÖ'nün gizli yazışma programı ByLock kullanıcısı oldukları belirlenen soruşturmada gözaltına alınanlardan birinin FETÖ'nün firari imamı Adil Öksüz'ün akrabası Zübeyir Öksüz olduğu ortaya çıktı. Zübeyir Öksüz İzmir Emniyetine getirilirken görüntülendi. Öksüz'ün evinde de arama yapıldığı öğrenildi. Operasyonda gözaltına alınanlar arasında Cami Yaptırma ve İş Adamları Derneği ile spor kulübü yöneticilerinde bulunduğu öğrenildi.